Gençler selam. 2 dakikada solunum tekrarı yaklaş. Besinlerin oksijenle parçalanması oksijenli solunumdur. Karbondioksit ve su açığa çıkarırken ATP üretilir. 4 aşamada gerçekleşir. 1. Glikoliz yani glikozun piruvata kadar, piruvik asite kadar parçalanmasıdır. 2 ATP kullanmanız lazım ki 4 ATP elde edin. 2 tane koenzim indirgenmesi yaşanır ve 2 NADH2 oluşur. Bütün canlılarda oluştuğu için ortak gen, ortak enzim prensibi geçerlidir ve bütün canlılarda olduğuna göre bu olay sitoplazmada gerçekleşir. Piruvat asetil koenzim A'ya dönüşürken ilk defa karbondioksitin çıktığı aşama Krebs'e hazırlık aşamasıdır. Asetil koenzim A'ya dönüşür. Asetil koenzim A sitrik asitle birleşerek Krebs döngüsüne girer. Krebs döngüsünde her basamakta olduğu gibi yine koenzim NAD'lar indirgenir. Buraya dikkat. FAD'ın indirgendiği tek yer Krebs'tir. FADH2'yi gördüğünüz yer kesinlikle Krebs'tir. 2 tane de ATP üretilir. Dikkat. Buradaki ATP tıpkı glikolizdeki gibi sübstrat düzeyinde fosforilasyonla elde edilir. Yine glikoliz ve Krebs karşılaştırılırsa eğer koenzim indirgenmesinin de ortak olduğunu, sübstrat düzeyinde ATP'nin üretildiğini unutmayın. Bu ikisi ortaktır. Karşılaştırma çıkabilir. Peki üretilen bu koenzimler, her basamakta üretilen NAD'lar ve FAD'lar, bunlar elektron taşıma sistemine girer ki dördüncü aşamadır. Elektron taşıma sisteminde elektronlar hareket ederler. Bu sırada matrixten zarlar arası bölgeye hidrojenler geçer. Hidrojenler zarlar arası bölgede birikirler ve ATP sentazdan geçerken ATP üretilir. Ve buradan üretilen ATP, yani elektron taşıma sisteminde üretilen ATP oksidatif fosforilasyon düzeyindedir. Unutmuyoruz. Peki elektronlar hareket etti. Son elektron tutucumuz kim? Oksijen. İşte bu yüzden de biz buna oksijenli solunum diyoruz. Ve hidrojenle de birleşerek suyu oluşturduğunu da unutmayacağız. Peki oksijen değil de kükürt gibi, demir gibi başka bir molekül tutsaydı oksijensiz solunum derdik. Ama dikkat, oksijensiz solunumda burada olduğu gibi bir mitokondri organeli yoktur. Çünkü oksijensiz solunum sadece prokaryotlarda gerçekleşir. Peki hocam prokaryotlarda ne vardır? Hücre zar kıvrımlarında gerçekleşir elektron taşıma sistemi. Diğer 3 olay yani glikoliz, Krebs'e hazırlık ve Krebs olayı da hücrenin sitoplazmada gerçekleştiğini unutmuyoruz. Ama kim için geçerli bu? Prokaryot canlılarda gerçekleşen oksijensiz solunum yine prokaryot canlılarda gerçekleşen oksijenli solunum için. Ökaryotlarda gerçekleşen oksijenli solunumda olayımız bu şekilde devam edecektir. Takip etmeyi unutmayın. Tekrara devam ediyoruz.